Yemin et.
Vallahi de billahi de. Ben anlamadım ne oldu hastanede ben?
Ne?
Anlamadım demin ne oldu hastanede? Şimdi anladım.
Kulağına söyledim.
Söyleyelim burada, öyle anlaşılmadı sanki ben hastaneye geç kalmışım gibi.
Yaşanmışım gibi.
Sanki ben hastaneye gelmekte geç kalmışım gibi.
Öyle mi anlaşıldı?
Evet.
Açıkla o zaman.
Açıklayalım. Duruma bir açıklık getirelim.
Buyurun.
Açıklıyorum. Siz açıklasanız daha doğru.
Nilgün Hanım, Nilgün Hanımcığım unutmayasın kendini. Bundan sonra sendeyim. Evet, onu bitireyim sana geleceğim.
Abi kalk biz gidek.
Seni es geçiyor.
Kalk şöyle geçecek biz gidek.
Sen geldiğinde damacanayı anlattın anlattın o kadar.
Siz erkek...
Ama asabını bozmayacaksın.
Ya hastaneye geldiğimde öyle bir trafik vardı ki gerçekten çok acayipti. Ona bir örnek verdim. Böyle bir trafik görülmemiş diye. Bir de <laughs> hastanede bölümler vardı. Hanımların bölümleri. Ben hangi bölüme gireceğimi şaşırdım. Ahmet'in yanına gittim. Ahmet'e dedim beni hemen odaya çıkart. Ben hani selam versem vermesem zaten hani benim gideceğim bir tek yer var da olsun yine de selam ya.
Ne demek yani hanımların bölümü ne demek?
Çok fenaydı. Ben bundan hiç bu keşke bahsetmeseydim, çok karıştı. Hastanenin aşağısı çok fenaydı. Kafeyi bir görsen. A grubu burada, C grubu burada, B grubu burada. Onların yakınları orada var. Ben geldim Ahmet'in yanına gittim, aman dedim beni yukarı çıkartın.
Bizim grupta Sezen de vardı hatta.
İbrahim abi çıktı, Mehmet Ali Erbil girdi. O çıktı, ben girdim. Aynı hastaneye, aynı kata. Herkese bir sürü kimse gel.
Allah bizi koruyor, merak etme. Allah.
Bana kimse gelmedi İbrahim abi. Ben tek başımaydım. <laughs> Gelse ne yapacaktı ki?
Sana dünya geldi ben, ne diyorsun sen?
Vallahi gelmedi. Kimse gelmedi.
Vallahi geldi.
Ama gelse bana ne iyiliği olacak? Ben zaten orada gitmiş. El gitmiş, ayak gitmiş.
Ama aşağıda oturuyorlar insanlar.
E tamam, ne yararın olacak? Aşağıda oturup bana dua edeceksin yukarı.
E işte yani sana onun için gelmediler zannediyorsun. İnsanlar aşağıda oturuyor.
Ha, olabilir. Zaten ben anesteziyi almışım, 15 gün uyumuşum.
Sen dua et. Duayı kimin duası kabul olur belli olmaz.
Belli olmaz, doğrusu.
Allah bilir onu.
Doğrusu.